Ee, şu an e, İstanbul'dan Eskişehir'e geldik. Müşterimiz yol masraflarımızı karşıladı. Ee, buraya geldik ve aracın bulunduğu adreste işlemimizi yaptık. Buradan da şimdi birazdan İstanbul'a geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. iki bin on altı Opel Astra K direksiyon kilit sorunu. Şu an Eskişehir'deyiz. Servis aracımızda aracın bulunduğu adrese geldik ve burada işlemimize başladık. Gördüğünüz üzere kronik arıza, servis direksiyon kilit arızası var. Arabamız maalesef çalışmıyor. Bakın frene basıyorum, start'a basıyorum. Ama maalesef aracımız çalışmıyor. Direksiyonumuz arızalı olduğu için aracın bulunduğu adreste işlemimizi şimdi birazdan başlatacağız. Direksiyonumuzu vesaire sökeceğiz arkadaşlar. Söktükten sonra yeni parçamızı takıp programlamasını yapacağız. Değerli arkadaşlar, işimiz bitti. Yeni parçamızı aracımıza taktık. Şöyle bir kontağımızı kapatalım. Bakın kendini kapattı ünitemiz. Basıyorum. Ve açtı. Şu an aracımızı çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere çalıştı. Maalesef kronik bir sorun. Şu an iki bin on altı modelden iki bin on sekiz model arasında bütün Astra K'ların hepsinde bu maalesef bu problem var. Ee, sorun başlangıcı aracın direksiyon kilit ünitesinden kaynaklı. Zaten kronik bir sorun. Ee, araştırmanızı yaparsanız görürsünüz. Biz yaptığımız sistemde biz farklı bir şey yapıyoruz bu araca. Ee, bir modülümüz var. Modülümüzü takıyoruz arkadaşlar. Modülün programlamasını vesaire yapıyoruz. Aynı orijinalinde olduğu gibi ünitemiz çalışıyor. Ee, bir daha da aynı problemi kesinlikle yaşamıyor. Ee, parça bizim tarafımızdan ömür boyu garantilidir. Yani bu araç sizde kalana kadar bizim tarafımızdan garantilidir. Ee, şu an e, İstanbul'dan Eskişehir'e geldik. Müşterimiz yol masraflarımızı karşıladı. Ee, buraya geldik ve aracın bulunduğu adreste işlemimizi yaptık. Buradan da şimdi birazdan İstanbul'a geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde bir Opel Astra aracınız varsa, bu şekilde bir probleminiz varsa videomuzun altına girmeden Türkiye'nin her bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.